Mahluksa bir, bir şeyin aynası, aynadır kendisi. Bir şeyi gösteriyor. Vicdan, içeriye doğru giriyorum dikkat ederseniz. Vicdan bir aynadır, bir şeyi tanımlıyor ve tarif ediyor. Kalp de öyle, ruh da mahluktur. Mahluk. Ama ene mahluk olmayıp mahluka ayna olursa o zaman ene denmez buna. Buna enaniyet denilir. Enaniyet enenin mülk tarafıdır. Ene ise enaniyetin melekutudur. Yani eğer eneyi varlığın aynası diyorsan o zaman e ene değildir o. Sen isim vermişsin, değil o. Ene mahluk değil, vacip de değil. Niye berzahtır? Çünkü vacibe ayna olma özelliği var. Özelliksiz özellik. Ademi, hiçliğimi bilmek bu yani.
Adem alemleri ne o zaman?
Adem alemleri ise e, daire-i ilimde bulunan e, vücudu ilmiye perde olmuş, vücudu ilimler, ilmi vücutlar ve vücudu haricilerin çıktığı şey, zeminsiz zemin, yani ifade edildiği yer. İfade edildiği yersiz yer yani. Vücudu yok. Yok ama varlık ifade edilmiş. Yani bizim on sekiz bin alem cinsinden bir vücudu değil. Ama alemdir bunlar da. Alem. Çünkü bunlar Subhanallah, Subhanallah diyor.
Onlar değil.
Adem alemleri Subhanallah, Subhanallah diyor. Bunu e, Ayet-i Kübra'da
On birinci mesele.
O on birinci mesele.
on birinci mesele meselede anlatıyor.
Sonunda, daha sonra iki sayfa kala.
Evet, on birinci meselenin sonu.
Bütün Adem alemleri Subhanallah, Subhanallah.
Şey Ayet-i Kübra değil, on birinci meselede.
Adem'de ama hiçbir şey yok değil mi abi?
Adem'de yok.
Tahayyün ve teşahhüs dediğimiz yer değil mi abi orası?
Ya Subhanallah, Subhanallah öyle bir şey yok. Ha?
Tahayyün ve teşahhüs.
Orası tayin ve teşahhüs.
O değil mi abi?
Ha, orada ne var Adem'de? Oraya girersek dimada ayetten çıkacağız daha önce. Yani orada şimdi